Değerli Denetim T V izleyicileri, yüz Soruda Kooperatifçilik konulu video serimizde elli dokuz nolu soru ile karşınızdayız. elli dokuz nolu sorumuzun konusu kooperatiflerde murahhas üye nedir, kimler murahhas üye olabilir konusudur. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. yüz soruda kooperatifçilik soru elli dokuz, murahhas üye nedir? Murahhas üye, kooperatifi temsil yetkisi verilen yönetim kurulu üyelerinden birisi olabilir. Yönetim kurulu kararı ile belirlenir. Yönetim kurulu üyelerinden bir veya birkaçı kooperatifi temsil yetkisine sahip murahhas üye olarak seçilebilir. Murahhas üyelerin seçilmesi ve değiştirilmesi ticaret siciline tescil ettirilir. Kooperatiflerde murahhas üyelik sıfatı kazanan kooperatif ortağı, öncelikle Kooperatif Genel Kurulu'nda Kooperatif Yönetim Kurulu üyesi olarak seçilmiş ve ardından Kooperatif Yönetim Kurulu ilk toplantısında görev dağılımı yaptığında resmi olarak göreve başlamış demektir. Murahhas üyeliği kesinleşmiş ve tescil edilmiş kişi, kooperatif içerisinde aldığı hukuki sorumluluk gereği huzur hakkı veya başka bir başlık altında ücret alabilir. Değerli Denetim T V izleyicileri, yüz soruda kooperatifçilik konulu video serimizde elli dokuzuncu soruyla karşınızdaydık. elli dokuzuncu soruda kooperatiflerde murahhas üyenin kimler olduğu ve murahhas üyelerin ek ücret alıp alamayacağı hususlarına ilişkin soruların cevabını araştırdık. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip paylaşmanızı bekler, sağlıklı günler dileriz.